Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizler arkadaşlar TikTok'ta takipçi kazanma hilesini göstereceğim. Bunun bir uygulaması o var arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde takipçi kazanıyoruz. Ee, bu takipçiler bot mu değil mi diye soran olursa kesinlikle bot değil arkadaşlar. Şimdi e, gelelim videomuza, hemen anlatayım. Hemen Play Store'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya Tik Plus yazıyorsunuz ve şu üçüncüyü bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim. İndirdikten sonra hemen giriş yapın. Evet arkadaşlar, ee, bu öncelikle şey istiyor. Ben bir hemen çıkış yapayım, sizlere göstereceğim. Böyle geliyor. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz buraya. Takip takipçin yirmi K, bir saniye. Kullanıcı adım neydi ya? Unuttum. Bir saniye arkadaşlar, hemen bakıyorum. Evet, hesabım bu. Hemen giriş yaptım şöyle. Evet arkadaşlar, buradan ee, bu takip ete basıyorsunuz. Buradan takip et, bunları takip ederek arkadaşlar yıldız kazanıyorsunuz. Ee, yıldız yıldız kazandınız mı? Şurada yıldızınız var yukarıda. Burada yıldız, yıldızınız artıyor arkadaşlar. Sonra e, nasıl yani ben bu yıldıza nasıl takipçi alacağım diye sorarsanız burada takipçiye gelin. E, altta gördüğünüz gibi takipçi var. Buna gelin. Burada yirmi yıldıza beş takipçi veriyor. kırk yıldıza on. E, yüz yıldıza da yirmi beş takipçi veriyor. Buradan hemen alırsınız arkadaşlar. Ben almayacağım şu anda. Buradan alırsınız. E, beğeni de var arkadaşlar. Beğeni de alabiliyorsunuz. Ama beğeni yani servis kapalı şu anda. Kısa bir süre sonra açılacaktır. Ee, böyle arkadaşlar. Şimdi e, şunu da söyleyeyim. Ben yani buradan takipçi yapıyorum da buradan az yapıyorum da genelde yani kendiliğinden geliyor takipçim benim. O yüzden arkadaşlar ben böyle takipçi kasıyorum.
Yani e, aslında bu ta, e, Tik Plus'ın bir hilesi daha var. Bu hilesi de bu videoda anlatmayacağım. Bu video arkadaşlar on beş yirmi like gelirse e, bu video e, bu hileyi de göstereceğim. Mesela bu hile nasıl diye sorarsanız, mesela arkadaşlar siz e, yüz yıldıza yirmi beş takipçi diyor ya. Bunu aslında yüz yıldız arkadaşlar iki yüz elli veya iki yüz takipçi alabiliyorsunuz. beş, e, yirmi yıldıza beş takipçi diyor. Burada beş yıl, yirmi yıldız arkadaşlar altmış, elli, altmış tane takipçi alabiliyorsunuz. Bunu da bir sonraki videomda göstereceğim. Eğer bu e, isten, istediğim beğeni gelirse ve izlenme gelirse onu da paylaşacağım. Ee, evet arkadaşlar, bu kadardı. Ha, bir de son olarak da şunu söyleyeyim. Buradan profilime giriyorsunuz arkadaşlar. Siparişlerimden de yaptığınız, yani aldığınız takipçileri burada gösteriyor. Tamamlandı diye. Yani ben böyle yaptım. Böyle kazanıyorum. Kesinlikle bot takipçi değil bunlar. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapmam e, bütün hepsini yaptım. Eğer e, buraya girdikten sonra, yani eğer yaptınız ve takipçi aldıysanız ve alınmıyor diyorsa buradan e, TikTok hesabınıza girin arkadaşlar. Hesabınıza girdir, girdikten sonra yukarıdan üç noktaya basıp gizlilikten özel hesabı kapatın. E, bunu açık yaparsanız oradan alamazsınız. Bunu kapalı yapın. Öyle alırsınız. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip like atarsanız, saçma oldu biraz. <laughs> Beğenirseniz çok memnun kalırım. Devamı gelecek videoların takipte kalın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.